Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi de size bir meyhane pilavı yapacağım. Çok güzel bir pilav olacak. Acılı olacak, salçalı olacak. Ee, tadına doyamayacaksınız. Meyhane pilavımız için önce yine küp küp doğradığım soğanlarımı yağda kavuruyorum. Biz çok acı sevdiğimiz için içine bir tane böyle isot biber koydum. Kapya biber koyacağım ve kıl biber koyacağım bir tane de. Ve sonrasında kavurmaya devam ediyorum. Evet, içine kapya biberimizi ve yeşil biberi de ekledim. Bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Biberler, soğanlar iyice yumuşadıktan sonra içine salçasını koyacağım. Evet, iki yemek kaşığı salçamızı da ekledik, kavurduk. Şimdi yıkadığımız iki su bardağı bulguru ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, iki bardak bulgurumuzu, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekledik. Şimdi güzelce kavuruyoruz pilavımızı. Sonrasında da iki bardak bulgura toplamda üç su bardağı su ekleyeceğim. İstediğiniz şekilde su ekleyebilirsiniz. Et suyu olabilir, tavuk suyu olabilir, sebze suyu olabilir, ee, sadece su da olabilir. Ben bugün sadece su ekleyeceğim. Hiçbir şey yok şu anda. Ama hepsiyle de çok lezzetli oluyor. Çok güzel bulgur pilavımız. Acılı biraz, biz acılı seviyoruz. Siz acı miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Suyumuzu da ekledik. Ee, kaynadıktan sonra ocağın küçük kısmına alıyoruz. Orada suyunu çekinceye kadar pişmesini sağlıyoruz. Çok güzel bir şekilde suyunu çekecek ve demlenecek. Son olarak da sizinle pişmiş ve bitmiş halini paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bulgur pilavımız da bu şekilde tamamlandı. Tane tane sebzeli meyhane pilavı yemeğe hazır. Sunumunu da bu şekilde yaptım. Deneyen herkese afiyet olsun.